Adım Mehmet İlkay Aydın. Yatırım ve Planlama Daire Başkanlığı'nda şube müdürü olarak görev almaktayım. Şu an Koyunoğlu Mahallesi'nde içme suyu çalışmalarımız devam etmektedir. Projemizde bugüne kadar yaklaşık 50 kilometrelik hat metrajımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bunun yanında toplamda 128 kilometrelik bir metrajımız bulunmaktadır. Yani hemen hemen %40'lı 45'li seviyelere gelmiş bulunmaktayız.
Hatay Samandağ Koyunoğlu mahalle sakinlerindenim. Biz halk olarak bugüne kadar susamış olduğumuz hizmeti ilk defa böyle gördüğümüz için bütün bu halk hayretler içinde. 20 yıldır hiç hizmet almayan bir mahalle olarak ve ben bir engelli babası olarak hijyene, temizliğe çok önem veren bir baba olarak bu hizmetleri gördüğümden ben son derece mutluyum. Bugüne kadar böyle bir hizmeti görmedik. Hala yüzyıllar önce 3. sınıf ülkeleri Bangladeş, Hindistan gibi hala biz çeşmelerde annelerimiz, bacılarımız gece 3'te, gece 2'de hortum takmaya, bir damla su temiz su almak için uğraşırken, boğuşurken şu anda bu altyapıyı görmek bizim için inanılmaz bir hizmet, inanılmaz bir şey. Sayın Mehmet Öntürk'e, belediye başkanımıza ve Sayın HATSU Genel Müdürlüğü'ne sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ben Hatay Samandağ Koyunoğlu mahallenin muhtarıyım. Önceden bizde su denilen, şebekemiz denilen bir şey yoktu. Allah razı olsun başkanımız Öntürk'ten güzel altyapılarımızı, su şebekelerimizi, kanalizasyonlarımızı hizmetten dolayı bizi eksik bırakmıyor. Öncelerden çok aşırı sıkıntılıydık. Sularımız yoktu. İnsanlarımız gece boyunca hortum bağlarlardı. Şimdi Allah'a binlerce şükür bu sıkıntıları çözeceğiz. Mehmet Öntürk Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. HATSU Genel Müdürlüğü'ne de Allah razı olsun.